Merhaba, Karalama Defteri Podcast serisine hoş geldiniz. Ben Soner Türkoğlu. Bugün Türk Edebiyatı'nın en tuhaf, en abes ama bir o kadar da büyüleyici romanlarından birine odaklanacağız. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bu podcast boyunca şuna bakacağız. Bu roman neden bu kadar garip, neden hem güldürüyor, hem ürpertiyor, hem de içimize bir yabancılık duygusu salıyor. Ve özellikle şu sorunun peşine düşeceğiz. Grotesk denen tarz ile yabancılaşma duygusu Tanpınar'ın bu romanında nasıl iç içe geçmekte? Hazırsanız başlayalım. Önce kısacık bir arka planından bahsetmek istiyorum. Saatler Ayarlama Enstitüsü, Tanpınar'ın sağlığında yayımladığı son romanı. Önce 1954 yılında gazetede tefrika ediliyor. Ardından 1961'de yani Tanpınar'ın ölümünden hemen önce kitaplaşmakta. Tanpınar'ın ilk romanı Huzur, daha elit bir çevrede kültürel birim yüksek karakterlerin dünyasında geçer. Saatleri Ayarlama Enstitüsü ise bunun tersine toplumun daha alt katmanlarına iner ve karşımıza Mümtaz gibi seçkin değil, Hayri İrdal gibi sıradan hatta darmadağınık bir adamı çıkarır. Ama Hayri İrdal sıradanlığının içinde çok önemli bir şey temsil eder. Toplumun içindedir ama hiçbir zaman tam olarak ona ait değildir. İşte romanın merkezindeki mesele de tam budur. İnsan ile toplum arasındaki mesafe, yani yabancılaşma. Ve Tanpınar bunu ağır, kasvetli, felsefi bir dille değil, çoğu zaman acayip, komik, ürkütücü ve abartılı sahnelerle anlatır. İşte burada karşımıza romanın temel estetiği çıkmaktadır. Grotesk. Grotesk ne demek? Kısaca tuhaf ile korkuncun evliliği. Podcast'in bu kısmında çok akademik olmadan ama özünü bozmadan anlatmaya çalışacağım. Grotesk dendiğinde şunları düşün. Hem gülersin hem rahatsız olursun. Sahne komiktir ama bir yanıyla da tekinsizdir. Yüce olanla bayağı olan, masumiyetle günah, acıklı olanla gülünç olan aynı karede durur. Grotesk sanatın üzerine duran eleştirmenler şunu söylemektedir. Grotesk dünyada insan kendini saçma bir gerçekliğin ortasında bulur. Nesneler, kurumlar, insanlar abartılı, çarpık, karikatürleşmiş bir biçimde görünmektedir. İnsan çoğu zaman kukla gibi kendi iradesini kaybetmiş gibidir. Bu dünyanın mantığı normal mantığımızla açıklanamaz. Daha çok abes bir düzen vardır. Modern çağda grotesk özellikle absürt tiyatroyla iç içe düşünülür. Dil anlamsızlaşır, kurumlar işlevsizleşir, insanlar birbirini dinlemez, her şey çalışır ama hiçbir şey hiçbir yere gitmez. İşte Saatleri Ayarlama Enstitüsü tam da bu absürt grotesk hattına bağlanır. Fakat bunu romanda hem de Türk modernleşmesinin arka planında yapmaktadır. Neden bu roman grotesk? Şimdi şu soruya odaklanalım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü neden grotesk bir romandır? Çünkü olaylar çoğu zaman mantıklı bir nedensellikten çok tesadüflerin, yanlış anlaşılmaların, abartılıkları kişiliklerin peşinden gider. Karakterler normalden iki tık değil, bazen 10 tık ötede tuhaflıklar gösterir. Ciddi kurumlar, mahkeme, adli tıp, enstitü, cemiyetler komik ve absürt sahnelerin dekoru haline gelir. Hayri İrdal'ın yaşadığı hemen her çevre ya ürpertici ya da saçma denecek kadar gülünç bir atmosfer taşır.
Ve bütün bu gariplikler boşuna değildir. Hepsi tek bir duyguyu kalınlaştırır. Hayri İrdal'ın yaşadığı dünyaya ayak uyduramaması. Yani yabancılaşma. Şimdi bu yabancılaşmanın grotesk biçimde nasıl örüldüğünü romanın karakterleri üzerinden görelim. İlk daire. Çocukluk ve gençlik dünyasının grotesk yüzü. Romanın büyük bir bölümü enstitü kurulmadan önceki hayatı anlatır ve bu kısım baştan sona grotesk karakterler ve sahnelerle doludur. Bir karakterden bahsetmek gerekirse Seyit Lütfullah, tekinsiz derviş, yarı aziz, yarı dolandırıcı. Hayri'nin hayatına damga vuran karakterlerden biridir Seyit Lütfullah. Yıkık bir medresenin rutubetli karanlık odasında yaşayan, çirkin, yoksul, tuhaf alışkanlıkları olan, bir yandan büyük bir ruh, ideal sahibi diye anlatılan, öte yandan içkiyi, esrarı, hırsızlığı eksik etmeyen ve en önemlisi gayipten haberler veren cinlerle konuştuğunu söyleyen bir tip. Onun dünyası başlı başına grotesktir. Yattığı medrese odasının üstünde incecik bir servi fidanı vardır. Sanki uçurumun kenarında duruyormuş gibi bir manzara. Hayri bunu anlatırken bile o mekan hem masalsı hem ürkütücü bir hal alır. Seyit Lütfullah, Andronikos'un hazinesini arar. Hazine hiçbir zaman bulunmaz ama herkesin hayatını boş bir umut ve tuhaf olaylarla doldurur. Eczacı Aristide'nin hazine ararken eline geçen boş kavanoz ve birkaç kemik, herkesi bir süreliğine hayal dünyasına sürükleyen mektuplar, Sinop'a sürüldükten sonra bile Çeşminigar adlı kaplumbağanın mucizevi biçimde onu bulduğunu yazması gibi. Bunların hepsi aynı anda hem komik hem de tekinsizdir. Herkes onun sözlerine biraz inanır, biraz korkar, biraz da dalga geçer. İşte grotesk tam da bu noktada devreye girer. Yarı yıkık duvarların tepesinde ciddiyetle saçmalık, umutla kandırılma, inançla istismar aynı sahnede buluşur. Hala, dirilip eve dönen miras canavarı. Hayri'nin bir diğer unutulmaz figürü Hala. Zengin, cimri, aksi, yarı felçli. Kardeşi ve yeğeninin yoksulluğunu umursamayan, evin havasını bile zehirleyen bir karakter. Bir gün halanın öldüğü haberi gelir. Herkes miras hesabına girişir. Mezar yeri bulunur, defin hazırlıkları yapılır. Ama tam gömülecekken tabut açılır ve hala ayağa kalkar. Gerçekte tıbben ölüm benzeri bir uyku halidir ama sahnenin atmosferi şudur. Mezarlıkta herkes paniğe kapılır, ölü kefeniyle ayağa kalkar, soğukta üşüdüğünü söyler. Yolda poğaça aldırır, kalabalığın eşliğinde zafer yürüyüşüyle eve döner. Eve girer girmez miras mallarını toplamaya başlar. Bu sahne bir yandan inanılmaz komik, kefenli bir kadının poğaça yiyerek mahalle eşliğinde dönüşü, bir yandan tekinsiz, ölü dirildi algısı, miras beklentisinin yerle bir oluşu ve en derinde de acımasız bir gerçek var. Miras, paranın insan ilişkilerini nasıl çarpıttığına dair sert bir tablo. Tam anlamıyla grotesk bir tablo. Hem gülüyor, hem irkiliyor, hem de bu insanlar nasıl bu hale geldi diye düşünüyorsun. Mübarek, görkemli saat, evdeki canlı nesne. Hayri'nin evindeki kocaman ayaklı saat de romanın en güçlü grotesk nesnelerinden biri. Dedenin yarım kalmış cami hayalinden kalma, evde adeta kutsal bir eşya gibi duran ama asla doğru çalışmayan, kendi keyfine göre duran, çalan, susan bir saat. Baba bu saate öfkelidir. Anne ise onu uğurlu uğursuz, gizemli bir varlık gibi görür. Saat bazen haftalarca susar. Sonra kimsenin beklemediği bir anda çalmaya başlar. Ve evdeki herkes acaba ne olacak diye ürperir.
Bu saat sıradan bir ev eşyası olmaktan çıkar. Evin içindeki mistik, tekinsiz, canlı bir varlık haline gelir. İnsanlar onunla konuşur, sanki duyuyormuş gibi davranır. Cansız bir nesnenin bu kadar kişilik kazanması groteskin önemli bir boyutudur. Adli tıp doktoru Ramiz ve ispirtizma. Modern bilimin groteskleşmesi. Hayri'nin hayatında büyük bir kırılma noktası. Mahkeme tarafından adli tıpa gönderilişi. Şerbetçibaşı elması, kayıp miras, yanlış anlaşmalar derken bir anda kendini akıl sağlığı soruşturmasının ortasında bulur. Doktor Ramiz, Viyana'da psikanaliz eğitimi almış, Freud'a hayran, modern bir psikiyatr Doktor Ramiz. Ama onu dinlerken şunu hissedersin. Bilimsel kavramları adeta fetva gibi kullanır. Her şeyi kompleksle açıklar, Hayri'nin anlattığı hayat hikayesini kendi teorisine uyacak biçimde evirip çevirir. Hayri rüyasını anlatır, Ramiz ciddiyetle "Arslana kendini yedirseydin her şey çözülürdü" diyebilir. Bu sahneler bilimin ciddiyetini absürt bir noktaya taşır. Ramiz bir yandan Hayri'nin yabancılaşmasını teşhis eden kişidir. Büyüyememiş, reşit olamamış, hep bir baba figürü aramış bir adam olarak görür onu. Ama diğer yandan kendi tavrı da karikatürleşmiş bir modern uzman tipidir. İspirtizma Cemiyeti ve Uyku Konferansı. Ramiz'in önderliğinde kurulan İspirtizma Cemiyeti zaten baştan komiktir. Bilimselmiş gibi görünen ama ruh çağıran, tuhaf toplantılar yapan, küçük bir odada yaz sıcağında uykulu bir kalabalığın ortasında toplandığı bir yapı. Özellikle şu sahne unutulmaz. Ramiz eline bir tabirname alır, 70 sayfalık rüya sözcüğünü kelime kelime okumaya başlar. Dinleyicilerin çoğu 3. veya 5. sayfalarda uykuya dalar. O sırada birinin horlaması, ötekinin derin iç çekişi, birinin rüya görür gibi sayıklaması, bir diğerinin kafasının yanındakinin üzerine düşmesi ve bütün bunların üstüne Ramiz'in ciddiyetle konferansa devam etmesi. Bu sahne topluca uyuyan bir kalabalık, onları aydınlatmaya çalışan bir konferansçı, modern toplumdaki iletişimsizlik, boşluk, absürtlük halinin kusursuz bir grotesk tablosudur. İkinci daire. Enstitü kuruluyor. Grotesk toplumsal kurum. Şimdi romanın adını aldığı yapıya gelelim. Saatleri Ayarlama Enstitüsü. Bu enstitü nasıl doğuyor? Hayri, Halit Ayarcı ve Doktor Ramiz birlikte şehri gezip meydan saatlerine bakıyorlar. Hiçbiri birbirini tutmuyor. Saatler karmakarışık. Hayri, bu saatler bir türlü ayar tutmuyor gibi basit bir cümle kuruyor. Halit Ayarcı'nın aklına birden Saatleri Ayarlama Enstitüsü fikri düşüyor. İşin güzeli şu, enstitü önce bir cümle olarak ortaya çıkıyor. Sonra bir fikir, sonra bir proje. Ardından binası, bütçesi, memurları, tabelası olan kocaman bir devlet kurumuna dönüşüyor. Ama ne yapıyorlar gerçekten? Şehirde saatleri ayarlamak için şubeler, istasyonlar kuruluyor. Enstitüye bağlı memurlar sözde toplumsal zamanı düzene sokuyor. Fakat bütün faaliyetler bir bakıyorsun ki kağıt üzerinde gösteriye, reklama, etkiye yönelik, içinde gerçek bir üretim ya da fayda olmadan sürüp gidiyor.
Halit Ayarcı için önemli olan işlerin gerçekten yapılması değil, yapılıyormuş gibi görünmesi. Enstitü büyümekte, dallanıp budaklanmakta, yurt dışı bağlantıları, uluslararası kongreler, saat sevenler cemiyetleri derken büsbütün absürt bir ihtişama kavuşuyor. Bu da grotesktir çünkü kurum ciddidir, resmi ve saygın görünür ama içi boştur, işlevi muğlaktır. Hayatın saçmalığı kurumsal bir şekil giyinmiş gibi durur. Yabancılaşmanın göbeğinde bir adam, Hayri İrdal. Gelelim bu tuhaf dünyanın merkezindeki adama, Hayri İrdal. Onu biraz şöyle düşünebilirsin. Abdülhak Şinasi Hisar'ın masum kahramanlarının, Attila İlhan'ın sokaktaki adamının, Yusuf Atılgan'ın aylak adamının, Oğuz Atay'ın tutunamayanlarındaki Selim ve Turgut'un uzak akrabası gibi. Hepsinin ortak noktası şu: toplum içindeler ama ona tam olarak ait değiller. Hayri'yi diğerlerinden ayıran taraf ise onların çoğu iş dünyasına direnen, sorgulayan, baş kaldıran tiplerdir. Hayri ise çoğu zaman iradesiz, sürüklenen, başkalarının hikayesine eklemlenen biridir. Çocukluktan gelen kritik bir ayrıntı. Ustası Nuri Efendi bir gün ona şöyle bir şey söyler. Hayata karşı yeterince dayanıklı değilsin. Seni ancak bir iş kurtarabilir. Ama işe yetecek dikkatin de yok. Bu cümle Hayri'nin bütün hayatını özetler aslında. Çalışma hayatına tutunamaz, kendisine yön verecek bir irade geliştiremez, hep birilerinin peşine takılır. Seyit Lütfullah'ın hayalleri, Abdüsselam Bey'in merhameti, Doktor Ramiz'in teorileri, Halit Ayarcı'nın projeleri. O hep başkalarının hayat planlarının yan ürünü gibi yaşamaktadır. Enstitü içinde yabancı adam. Enstitü kurulduğunda herkes yeni düzene adapte olur. Makamlar, ünvanlar, odalar, evraklar, tabelalar, enstitü giderek büyür. Hayri ise içinden hep şunu hisseder. Burada olup biten şey gerçek değil. Bu biraz tiyatro, biraz yalan. Gençliğinde kaçtığı Tuluat Tiyatrosu'nun yalan dünyasıyla bu yeni resmi tiyatro arasında fark görmez. Maaş alır, imza atar, toplantılara katılır. Ama içten içe kendi hayatını değil, başkasının kurduğu bir senaryoyu oynadığının da farkındadır. Bu da yabancılaşmanın en ağır halidir. Hem sistemin içindesin, hem onun saçmalığını görüyorsun. Ama maddi sebepler, korkular, alışkanlıklar yüzünden oradan çıkamıyorsun. Yabancılaşmanın hissi, boşluk ve korku. Ben var mıyım? Hayri zaman zaman roman boyunca şunu hisseder. Ben kimim? Benim isteklerim nerede? Benim hayatım gerçekten bana mı ait? Özetlersek Hayri İrdal kendisini şu şekilde tanımlar. Bir gölge, başkalarının yanında şekil alan, kendi başına anlamı olmayan biri. Korkusu da yalnızlıktan çok hiçleşmek korkusudur. Topluma tam ait olamaz, onun dışına da çıkamaz. Arada bir boşlukta asılı kalmış gibidir. Grotesk sahneler, halının mezardan dönüşü, Seyit Lütfullah'ın tekinsizliği, adli tıptaki ürpertici atmosfer, İspiritizma Cemiyeti'nin absürt toplantısı, enstitünün gösterişli ama içi boş yapısı. Hep bu duyguyu kalınlaştırmak için oradadır. Dünya tuhaflaştıkça Hayri bize daha tanıdık, daha bizden gelir. Çünkü bir yerden sonra o garip bir adam değil, bu dünyaya uyum sağlayamayan hepimizin temsilcisi olur. Son söz. Neden halen bu kadar canlı? Şimdi toparlayalım. Saatleri Ayarlama Enstitüsü sadece Türk modernleşmesini hicveden bir roman değildir. Sadece Doğu-Batı çatışmasını anlatmaz. Sadece eskiyle yeniye karşı karşıya getirmez. Hepsinden önce yabancılaşmış bir insanın Hayri İrdal'ın grotesk bir dünyada savruluşunu anlatır.
Bu dünya bazen gülünç, bazen ürkütücü, bazen absürt ama her zaman tanıdık gelir. Çünkü modern şehir hayatında birbiriyle iletişim kuramayan insanlar, işlevi belirsiz kurumlar, içini boşalttığımız kavramlar, çalışıyormuş gibi yapan sistemler halen bizimle. Tanpınar'ın dehası da burada. Bu durumu ağır bir trajedi olarak anlatmak yerine grotesk bir mizah, karikatürize karakterler, absürt sahnelerle işler. Biz de okur veya da dinleyici olarak bir yandan güleriz, bir yandan rahatsız oluruz, bir yandan da içimizden şu cümleyi duyarız. Bu dünyada biraz da ben yabancıyım galiba.